Mukaddes Abbas aleyhisselam Türbesi'nin Suriye'de depremzedelere destek için gönderdiği konvoylar yardımları ulaştırmaya devam ediyor. Yüce Dini Merci'nin tavsiyesi ve Şer'i Mütevellinin talimatı doğrultusunda Lazkiye'de depremden etkilenenler için yeni bir yardım konvoyu daha gönderildi.
العجلات بشكل عام يعني اللي جاءت
Bugün 100'ün üzerinde farklı kapasitelerde araç, gıda, ilaç, kıyafet gibi malzemeler yüklenmiş olarak buraya ulaşmıştır.
مختلفة الأحجام ومحملة بمواد غذائية كما قلت لكم، مواد علاجية وملابس ومواد خاصة بغسيل الكلى البعض يعني يحتاجها، وإن شاء الله يعني ما نستطيع أن نقدمه نقدمه إن شاء الله.
Bunların arasında bazı hastaların ihtiyaç duyduğu diyaliz malzemeleri de vardır. İnşallah elimizden ne geliyorsa takdim edeceğiz.
Yeni konvoy binlerce ton ağırlığında gıda, tıbbi araç, gereç ve diğer zaruri ihtiyaçlar malzemelerinden oluşan yüklü miktarlarda yardım malzemeleri ulaştırdı. Bu büyük deprem afetinden zarar gören depremzedelerin yükünü hafifletmek ve içinde bulundukları bu zor şartlarda yanlarında bulunmak amacıyla hazırlanan yardım konvoyu, Hazreti Abbas aleyhisselam türbesinin insani yardım çağrıları karşısında sergilediği dayanışma örneklerine bir yenisini daha eklemiş oldu.